Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif zeytinyağlı portakallı kereviz. Malzemelerimizin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İşimize ilk önce sebzelerimizi doğrayıp hazırlamakla başlayacağız. Bizleri Instagram sayfasından da takip etmeyi unutmayın. Bizleri oralardan da desteğinizi esirgemeyin. İşimize ilk olarak kerevizlerimizi soymakla başlayacağız. Kerevizlerimizi soymak için yaklaşık 1 litre geniş bir kaba su aldım. Geniş bir kaba aldığım suyun içine yarım limonun suyunu sıkıp limonla beraber bırakıyorum. Ve bir yemek kaşığı da normal bildiğimiz beyaz un ilave ediyorum. Ve kerevizlerimizi önce baş kısmını kesiyoruz. Bu kısmını atmayacağız. Kerevizin bu kısmını da kullanacağız. Şu şekilde kabuğunu soyuyoruz. Ve içinde şöyle hamurlamış yeri olabilir kerevizin. O bölgesini de alıyoruz. Ve kerevizlerimiz gördüğünüz gibi uç kısmı bu hale geldi. Tabanından da hafif alıyoruz. Ve ortalama 6'ya kesip kerevizimizi normal elma soyar gibi ama içindeki şu yumuşak kısmı almayı ihmal etmiyoruz. Çünkü burası yemeğimizin dokusunu bozabilir. İnceltiyoruz ve kabuklarını normal elma soyar misali aynı formlarda olacak şekilde soyuyoruz. Ve suyumuzun içine bırakıyoruz. Sizlerin de gördüğü gibi kerevizlerimi mümkün olduğu kadar aynı formlarda doğradım. Ve unlu suyun içinde ben sosumu meyanemi yapana kadar bekleyecek. Ama bu suyun içine aynı zamanda patateslerim vardı. 2 tane patatesimi de aynı şekilde 4'e 6'ya bölüp unlu suyumun içine atıyorum. Çünkü kerevizimle patatesimi ocağa aynı zamanda atacağım. Ve bunun da şu bölgelerini alıyorum. Kenar bölgelerini. Yani aynı oranda pişsin diye, yoksa patatesimin içi pişene kadar bu kenar yerleri, kenardaki sivri bölümleri eriyebilir. Onun için patateslerin uç kısımlarını hafif inceltiyorum. Patateslerimi de güzel doğradım. Aynı suyun içinde bekliyor. Ve arada karıştırmayı ihmal etmeyin. Unlu ve limonlu suyun içinde bekledikçe belli oranda beyazlıyor. 2 tane de havucum vardı. Havuçlarımı da şöyle 4'e bölüyorum. Sade şu kenarlarını alıyorum. Direkt bu şekilde iri iri bırakıyorum. Havuçlarımı da doğradıktan sonra yemeğimde kullanacağım soğanım ve sarımsağım vardı. Soğanı da küçük küçük doğruyorum.
Ve 3 diş de sarımsağım vardı. Onları da her zamanki gibi şöyle bir bastırıyorum, eziyorum. Onları da küçük küçük doğruyorum. Şimdi bütün malzemelerimizi doğradık. Soğanımız, sarımsağımız, havucumuz, bezelyemiz vardı. Ve rende havucumuz vardı. Ve kerevizle patatesimizin olduğu karışımı ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Yani un dibine çöker. Bunu riske almayın. Ama arada bunu şöyle hafif hafif karıştırıyorsunuz. Derince bir tavamızın içine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Pişirme işlemimize ilk olarak rendelenmiş havuçtan başlayacağız. Isınan tavamıza rendelediğimiz havucumuzu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi yağın rengi iyice sarıya çalacak. Sizlerin de gördüğü gibi havucum iyice pişti. Yani şu yağını görmenizi isterim. Yağ iyice rengini bıraktı. Şimdi havucumuzu süzeceğiz ve yağ ile yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Ocağımıza şöyle genişçe bir tencere alıyoruz ve yapmış olduğumuz yağı havucumuzu iyice süzüyoruz. Pişirme işleminde ekstra yağ kullanmayacağız. Sadece bu yağla yemeğimizi pişireceğiz. İyice süzelim. Hiçbir şey kalmasın dibinde. Sizlerin de gördüğü gibi yağın rengini görüyorsunuz. Direkt portakal renginde. Sarı, şekerini bırakmış bir havucun yağı var. Tekrar yağımız ısındı. Süzdüğümüz yağın içine havuçlarımız vardı. Önce pişirme işlemine havuçlarımızdan başlıyoruz. Şöyle havucumuzu güzel çevireceğiz. İyice rengi dönecek havucumuzun. Doğramış olduğum havuçlar da iyice rengini bıraktı. Ve bu aşamada 3 diş sarımsak doğramıştım. Önce sarımsaklarımı ilave ediyorum. Yağ sıcak olduğu için sarımsağın hemen kokusu mutfağımı sardı. Ve doğramış olduğum soğanım vardı bir baş. Onu da direkt ilave ediyorum. Soğanımı da güzel kavuruyorum. Soğanım da iyice rengini bıraktı. Yaklaşık 1-2 dakika sürdü bu soğanı kavurma işlemi. Fazla yüksek ateşte yapmıyorum pişirme işlemini. Ve soğanım da hafif kavrulduktan sonra şöyle tepeleme bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unumu da güzelce kavuruyorum. Yani o yanık kokusu unun kaybolacak. Bir de yemeklerimizi yaparken mümkün mertebe geniş formda tavalar seçmeye, yani geniş formda tencereler seçiyoruz. Ürünlerimiz daha güzel pişsin, daha geniş geniş pişsin. Yani yemekleri, ürünleri sıkıştırmaya gerek yok. Yani küçücük tencereye koyup da bunu bir şekilde sıkıştırmaya gerek yok. Unum da iyice kavrulduktan sonra 2 bardak portakal suyum vardı. Onları ilave ediyorum.
Ve yemeğime 3 su bardağı su ilave ettim. 2 su bardağı portakal suyu, 3 su bardağı normal içme suyu. Ve yemeğimin kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ve kerevizimizin ilk kaynaması olduktan sonra şimdi havucumuza bakıyoruz pişip pişmediğine. Çatalımız rahatlıkla giriyor. Yani çok sert, kıtır kıtır gelmiyor gördüğünüz gibi. Ve en büyüğünü seçiyoruz havucumuzun. Bezelyemiz vardı. Yaklaşık bir çay bardağına yakın bezelyemiz vardı. Bezelyemizi ilave ediyoruz. Bezelyemizi attıktan sonra da yaklaşık bir 4-5 dakika kaynatıyoruz. Ve renge bakar mısınız? Mis gibi. Ye beni diyor yani. Bezelyelerimiz de biraz piştikten sonra yaklaşık 4-5 dakikada bezelyelerimle havuçlarımı beraber kaynattım. Yemeğimizin tatlandırma işlemini yapacağız. 3 çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu. Şöyle 1 çay kaşığı da karabiber kullanıyorum. Yemeğimizin tuzunu ve karabiberini attıktan sonra kenarda bekleyen, suyun içinde bekleyen kereviz ve patates karışımını direkt elimizle olduğu gibi suyun içinden alıyoruz ve tane tane sosumuzun içine bırakıyoruz. Sizlerin de gördüğü gibi renk cümbüşü, vitamin deposu, çocuklarımızın ısrarla yemesini tavsiye ettiğimiz kerevizimiz gayet güzel tenceremizin içinde duruyor. Ve kerevizlerimizi ayıklarken şöyle yapraklarımız vardı. 3-4 tane sapıyla beraber. Ondan da bir parçasını ilave ediyoruz. Yemeğimizin kapağını kapatıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Ben pişme süresini yemeğimi ocaktan alınca direkt size söyleyeceğim. Kerevizim yaklaşık 25 dakikadır kaynıyor. Arada kapağını açtım. İçine dışına baktım bir sıkıntısı var mı diye. 25 dakikanın sonunda şöyle bir çatal yardımıyla patatesimiz piştiyse kerevizimiz pişmiştir. Çatalı bir batırıyoruz. Rahatlıkla çatalımız patatese batıyor ve çatlıyor. Patatesimiz pişmiş. Bu aşamada böyle bir tutam dereotum vardı. Dereotum üzerine döküyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir tur karıştırıyorum kerevizimi. Gördüğünüz gibi renk cümbüşü mis gibi oldu maşallah. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık bir yarım saat soğuyana kadar kendi tenceresinde soğutuyorum. Yani kerevizimizi kendi tenceresinde soğutacağız. Sizlerin de gördüğü gibi kerevizimi kendi kabında soğuttum. Ve şöyle bir borcamım vardı. Onu alıyorum. Servis yapacağım borcamımı. İlaç. Resmen bir ilaç oldu. Zeytinyağlı kerevizim, portakallı kerevizim servise hazır. Şöyle bir denemek, tatmak isterim. Göstermek isterim size. Gördüğünüz gibi patatesim mis gibi pişti. Çok lezzetli oldu. Kerevize hani şöyle bıçak değdiği gibi Kopuyor. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.